Merhaba arkadaşlar. Eğitimimize Adjektivendungen im Nominativ und Akkusativ ohne Artikel und Dativ yani nominatif, artikelsiz akusatif ve datif haldeki sıfatlarla devam ediyoruz. Nominatif yani yalın halde der, die ve das aynı şekilde kalıyordu. İlgili sıfatlara bakacak olursak der alt, alter Mann'a dönüşecektir ve der'deki er takısı sıfatın sonuna yani buradaki alt'in sonuna eklenecek ve alter Mann şeklinde bürünecektir. Die junge Frau denildiğinde jung, genç, die Frau e takısı alacaktır sıfatımız ve junge Frau şeklinde bürünecektir. Bir sonraki artikelimiz das'a bakacak olursak das Kind, küçük çocuk denildiğinde kleines, das es takısı gelecektir sıfatın sonuna. Dolayısıyla kleines Kind olacaktır. Die Plural yani die çoğula baktığımızda ise Männer, die Männer adamlar, yaşlı adamlar diyecek olursak alte Männer demiş oluruz. Şimdi de akusatifliğe bakalım. Akusatiflik hatırlayacağınız üzere ismin i haliydi. Der Mann den'e dönüşecektir. Dolayısıyla alten Mann buradaki den en'ye dönüşeceğinden alten Mann dolayısıyla yaşlı adamı anlamına gelecektir. Die Frau kadın, genç kadın denilecek olursa junge Frau die e'ye dönüşecek, dolayısıyla junge Frau olacaktır. Das Kind çocuk, küçük çocuğu denildiğinde kleines Kind, die Plural die Männer yaşlı adamları diyecek olursak alte Männer şekline bürünecektir. Datife bakacak olursak hatırlayacak olursanız e hali anlamınaydı. Der Mann, altem Mann, yaşlı adama, altem, der dem'e dönüşür, em, altem Mann olmuş olur. Die Frau, junger Frau, die der'e dönüşecektir. Genç kadına diyecek olursak junger Frau, das Kind, çocuk, küçük çocuğa diyecek olursak kleinem Kind, das dem'e dönüşecek. Die Plural çoğullarda yaşlı adamlara diyecek olursak alten Männern, burada N harfine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi de bunları örneklerle pekiştirelim. Verschenke großen Monitor. Büyük monitör hediye ediyorum. Verschenken Großen Monitor akusatiflik alan bir fiildi bu. Verschenken, hediye etmek. Großen der Monitor, dolayısıyla der den'e dönüşeceğinden großen Monitor, büyük monitör hediye ediyorum dediğimizde verschenke großen Monitor demiş oluruz. Billiges Radio zu verkaufen. Satılık ucuz radyo. Das Radio, billiges Radio, verkaufen akusatifliği gerektirir. Satmak anlamındadır. Ama burada das Radio olduğundan herhangi bir dönüşüme uğramaz ve das billiges şeklinde billiges Radio zu verkaufen şekline bürünür. Suche schöne alte Uhr. Güzel eski bir saat arıyorum. Suchen hatırlayacak olursak akusatifliği gerektiriyordu. Dolayısıyla die, die şeklinde kalacaktır ve schön, güzel, alt, eski anlamındadır. Güzel eski bir saat arıyorum dediğimizde suche schöne alte Uhr demiş oluyoruz. Verkaufe antike Stühle, antika sandalyeler satıyorum. Stühle, die Stühle, sandalyeler. Dolayısıyla die artikeli olacaktır. Antike, dolayısıyla verkaufe antike Stühle demiş oluruz. Verkaufe billigen PC und großen Monitor. Ucuz PC ve büyük monitör satıyorum denildiğinde der PC den PC'ye dönüşecektir. Bunun sebebi verkaufen'in akusatifliği gerektirdiğinden. Aynı şekilde Monitor der Monitor olduğundan großen Monitor olacaktır ve verkaufe billigen PC und großen Monitor demiş oluruz. Bir sonraki örneğe baktığımızda suche neues Auto VW oder Opel. Yeni araba Volkswagen ya da Opel arıyorum dendiğinde das Auto neues Auto olacaktır. Suche gene akusatifliği gerektirdiğinden das Auto aynı şekilde kalacaktır. Sıfatın sonuna es gelecektir ve neues olacaktır. Toparladığımızda suche neues Auto VW oder Opel şekline bürünecektir. Verkaufe antike schwarze Stühle, antika siyah sandalyeler satıyorum dendiğinde Verkaufe antike schwarze Stühle. Die Stühle sandalyeler olduğundan dolayı antike schwarze denilmiş oluyor ve verkaufe antike schwarze Stühle demiş oluruz. Suche wertvollen Schmuck 30er und 40er Jahre. Kıymetli mücevherler arıyorum ya da kıymetli mücevher arıyorum dendiğinde 30'lu ve 40'lı yıllar. Suchen akusatifliği gerektiriyor. Der Schmuck yani mücevher den Schmuck'a bürünecektir. Dolayısıyla kıymetli diyecek olursak wertvollen en takısı der den'den mütevellit wertvollen olacaktır. 30er und 40er Jahre 30'lu ve 40'lı yıllar. Suche wertvollen Schmuck 30er und 40er Jahre demiş oluruz. Verkaufe 50 gelbe Tennisbälle. 50 sarı tenis topu satıyorum. Die Tennisbälle tenis topları, gelbe sarı, dolayısıyla en gelecektir. Gelbe şeklinde bürünecektir ve verkaufe 50 gelbe Tennisbälle diyeceğiz. Suche superleichten großen Reisekoffer. Süper hafif büyük bavul arıyorum denildiğinde der Reisekoffer den'e dönüşecektir. Dolayısıyla superleichten großen şeklinde bürünecektir. Suchen akusatifliği gerektirdiğinden dolayı suche superleichten großen Reisekoffer deriz. Gunnar und Sabine brauchen einen neuen Fernseher. Gunnar ve Sabine'nin yeni bir televizyona ihtiyaçları var denildiğinde der Fernseher akusatiflikte den'e dönüşecektir. Akusatifliğin gereği brauchen'den gelmektedir. Dolayısıyla Gunnar und Sabine brauchen einen neuen Fernseher demiş oluruz. Sie gehen in ein großes Kaufhaus. Onlar büyük bir alışveriş merkezine gidiyorlar. Das Kaufhaus alışveriş merkezi anlamında. Das sıfatın sonuna es gelecektir. Dolayısıyla großes olacaktır. Bunu cümle içerisinde gördüğümüzde Sie gehen in ein großes Kaufhaus demiş oluruz.
Bir sonraki örneğe baktığımızda Sabine interessiert sich auch für kleine MP3 Player. Sabine de küçük bir MP3 oynatıcıyla ilgileniyor dediğimizde die MP3 Player, kleine MP3 Player şekline bürünecektir ve Sabine interessiert sich auch für kleine MP3 Player demiş oluruz. Gunnar sieht im Regal altmodische Radios. Gunnar raftaki eski radyolara bakıyor denildiğinde die Radios, radyolar, eski radyolar denildiğinde altmodische Radios denmiş oluyor. Dolayısıyla Gunnar sieht im Regal altmodische Radios deriz. Gunnar würde gern so ein tolles Radio kaufen, aber es ist zu teuer. Gunnar çok güzel buna benzer bir radyo satın almak ister ama çok pahalı. Das Radio dolayısıyla tolles Radio'ya dönüşecektir. Aber es, buradaki es'ten kasıt das Radio. Dolayısıyla Gunnar würde gern so ein tolles Radio kaufen, aber es ist zu teuer demiş oluruz. Am Ende kaufen sie einen günstigen Fernseher und einen billigen DVD-Player. Sonunda uygun fiyata bir televizyon ve ucuz bir DVD oynatıcı alıyorlar. Burada dikkat edildiyse der Fernseher den'e dönüşecektir. Dolayısıyla einen günstigen Fernseher und einen billigen DVD Player, çünkü player'ın artikeli der idi, den'e dönüşecektir ve billigen Player, dolayısıyla am Ende kaufen Sie einen günstigen Fernseher und einen billigen DVD Player demiş oluruz. Verkaufe schickes schwarzes Handy mit Tasche. Kılıflı şık siyah cep telefonu satıyorum. Das Handy, schickes, şık, ES takısı gelecektir. Schwarz, siyah. Burada da gene ES takısı gelecektir ve verkaufe schickes schwarzes Handy mit Tasche demiş oluruz.
Kaputter Fernseher Plastik braun 70er Jahre zu verschenken. Hediye etmek üzere bozuk televizyon plastikten kahverengi 70'li yıllar ilanına bakacak olursak der Fernseher nominatif olduğundan kaputter Fernseher bozuk televizyon demiş oluyoruz ve Plastik braun kahverengi 70er Jahre zu verschenken demiş oluyoruz. Alte und neue Monitore, PCs und Drucker, moderne Software. Eski ve yeni monitörler, PC'ler ve yazıcılar, modern yazılımlar denildiğinde çoğul olarak Monitore, alte und neue şeklinde bürünecektir. Die Software, moderne Software şeklinde bürünecektir. Dolayısıyla alte und neue Monitore, PCs und Drucker, moderne Software şeklinde bürünecektir. Verkaufe modernen Anrufbeantworter schwarz nicht benutzt. Modern, siyah, kullanılmamış telesekreter satıyorum. Verkaufen hatırlayacak olursak akusatiflikti. Dolayısıyla Anrufbeantworter, der Anrufbeantworter yani telesekreter, telesekreteri dediğimizde modernen Anrufbeantworter şeklinde bürünecektir ve verkaufe modernen Anrufbeantworter schwarz nicht benutzt ilanına dönüşecektir. Bir sonraki örneğimize baktığımızda gut erhaltener eleganter Schallplattenspieler, iyi durumda şık pick-up ilanına bakacak olursak Schallplattenspieler der artikelini almaktadır. Dolayısıyla der nominatif olduğundan herhangi bir dönüşüme uğramayacaktır ve ER takılarını alacaktır ve gut erhaltener eleganter Schallplattenspieler şeklinde bürünecektir. Verkaufe altes billiges Handy, eski ucuz cep telefonu satıyorum. Das Handy cep telefonu, verkaufe satmak anlamında, burada herhangi bir dönüşüm olmayacak das artikelinden dolayı. Dolayısıyla altes billiges Handy dendiğinde verkaufe altes billiges Handy ilanına bürünecektir. Verkaufe billigen Schallplattenspieler 80er Jahre, englische Schallplatten, Pop und Rock und gebrauchte Bücher. 80'lerden ucuz pikap, İngiliz plaklar, pop ve rock ve kullanılmış kitapları satıyorum ilanına bakacak olursak der Schallplattenspieler pikap Der den'e dönüşecektir. Bunun sebebi verkaufen satmak olduğundan dolayı. Billigen Schallplattenspieler. Schallplatten plaklar olduğundan burada bir çoğul söz konusu. Dolayısıyla E takısı alacaktır ve İngiliz plaklar denildiğinde Englische Schallplatten şekline bürünecektir. Die Bücher kitaplar, kullanılmış kitaplar denildiğinde gebrauchte Bücher şekline bürünecektir. Toparladığımızda verkaufe billigen Schallplattenspieler 80er Jahre englische Schallplatten, Pop und Rock und gebrauchte Bücher ilanına bürünecektir. Bir sonraki ilanımıza baktığımızda moderne Fernseher, Radios und Computer günstige Preise. Ucuz fiyata modern televizyonlar, radyolar ve bilgisayarlar. Bu ilana bakacak olursak die Fernseher televizyonlar, die artikelini alacaktır ve modern televizyonlar dediğimizde moderne Fernseher, Radios, ucuz fiyatlar dediğimizde die Preise, günstige Preise şeklinde bürünecektir. Burada E harflerine, E takılarına dikkat etmemiz gerekiyor. Toparladığımızda, ilanımıza baktığımızda moderne Fernseher, Radios und Computer günstige Preise ilanına bürünmüş olur. Bu eğitim bölümünde Adjektivendungen im Nominativ und Akkusativ ohne Artikel und Dativ, yani nominatif, artikelsiz akusatif ve datif haldeki sıfatlar konusunu görmüş olduk. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.